Hoş geldin. Bugün masamızda senin için oldukça kritik bir konu var. Türkiye ekonomisindeki güncel gelişmeler ve ufuktaki yeni adımlar. Elimizdeki ana kaynak MyNet Finans'tan. AKP hükümetinin ekonomi hazırlıklarını detaylandıran bir haber bu. Özellikle yılın son çeyreğinde ekonomi yönetimini ne bekliyor? Yani yaklaşan bütçe maratonu ve meclise gelmesi beklenen yeni ekonomi paketi. Buna odaklanacağız. İşveren prim desteği, çok tartışılan emlak rayiç bedelleri, pek çok somut düzenleme ihtimali var gibi görünüyor. Gelin bu yoğun gündemin şifrelerini birlikte çözelim.
Merhaba. Evet, gerçekten de ekonomi ajandası oldukça yüklü duruyor. Özellikle hükümetin orta vadeli programda, yani OVP'de belirlediği hedeflere ulaşmak için atacağı adımlar doğrusu merak konusu. Bu adımların hem genel ekonomik göstergeleri nasıl etkileyeceği hem de doğrudan doğruya senin, yani bireylerin ve şirketlerin gündelik hayatına ne gibi yansımaları olacağı önemli olacak. Detaylara indikçe resim netleşir diye düşünüyorum.
Harika. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Bu kapsamlı incelemede ana duraklarımız şunlar olacak. 2026 bütçesi, takvimi ve ana hatları, meclise gelmesi beklenen yeni ekonomi paketi, içeriği ne olacak ve tabii bu paketteki spesifik düzenlemelerin potansiyel etkileri. İşe takvimle başlayalım istersen. Ekonomi yönetimi için oldukça hareketli günler kapıda gibi. Kaynağımız MyNet Finans haberi, 2026 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi'nin 17 Ekim Cuma günü TBMM'ye sunulacağını söylüyor. Hatta bugün yani 13 Ekim Pazartesi AK Parti Ekonomi İşleri Başkanlığı'nın kritik bir istişare toplantısı varmış.
Evet, o toplantı önemli.
Toplantıda Başkan Nihat Zeybekçi, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de sunum yapacağı bilgisi var. Takvim bitmiyor. 23 Ekim Perşembe Cevdet Yılmaz, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bütçeyi sunacak. Bu kadar sıkışık bir takvim. Neye işaret ediyor bu? Neredeyse nefes almadan ilerleyen bir süreç gibi.
Yani aslında bu takvim bütçe sürecinin yasal, hani olağan akışını yansıtıyor bir yandan. Ama adımlar arasındaki sürenin kısalığı belki de hükümetin süreci yıl sonuna kadar kesin olarak tamamlama arzusunu gösteriyor olabilir, evet. Yani 17 Ekim'de teklif meclise geliyor, 23 Ekim'de komisyon sunumu, Kasım ayı boyunca komisyondaki detaylı görüşmeler, Aralık'ta genel kurulu maratonu.
Hı hı.
Hedef yasanın 31 Aralık'tan önce resmi gazetede yayımlanması. Bu standart bir prosedür aslında ama dediğin gibi aradaki zamanlama biraz sıkışık. Belki de diğer ekonomik düzenlemelerle bir eş güdüm sağlama ya da piyasalara net bir mesaj verme isteği de olabilir bunun arkasında.
Peki ya rakamlar?
Kaynakta OVP'ye atıfla 2026 bütçesi 18,9 trilyon lira olarak öngörülüyor. Bu bir önceki yıla göre %29'luk nominal bir artış demek. Aynı zamanda 2,7 trilyon liralık da bir bütçe açığı öngörüsü var. Bu rakamları nasıl okumalıyız? %29 artış kulağa yüksek geliyor ama enflasyonla birlikte nasıl değerlendirmek lazım?
Çok doğru bir nokta. %29'luk nominal artış, evet, ilk bakışta ciddi bir genişleme gibi görünebilir ama bunu OVP'deki 2026 yılı enflasyon hedefiyle birlikte değerlendirmek şart. Eğer hedeflenen enflasyona yakın bir gerçekleşme olursa, bütçedeki reel artış, yani enflasyondan arındırılmış artış, çok daha sınırlı kalacaktır. Bu aslında enflasyonun bütçe rakamları üzerindeki etkisini de gösteriyor. 18,9 trilyon liralık harcama büyüklüğü, kamunun ekonomideki ağırlığını sürdüreceğini gösteriyor tabii. 2,7 trilyon liralık bütçe açığı ise önemli bir finansman ihtiyacına işaret ediyor. Bu açık gayri safi yurt içi hasılanın yani GSH'nin yaklaşık %4,7'sine denk geliyor. Ki bu OVP hedefiyle uyumlu bir rakam.
Anlıyorum.
Ancak işte kritik soru şu, bu açık nasıl finanse edilecek? Borçlanma mı olacak, başka kaynaklar mı bulunacak? Bunun faiz oranları üzerindeki etkisi ne olacak? Bunlar önemli. Kısacası bu rakamlar bize hem önümüzdeki yılın maliye politikasının harcama önceliklerini gösteriyor, hem de finansman zorluklarını, ikisini bir arada görüyoruz.
Bütçe süreci kendi yolunda ilerlerken bir yandan da AK Parti grubunun yeni bir ekonomi paketi üzerinde çalıştığı bilgisi var. Haberde 150 sayfalık bayağı hacimli bir çalışmadan bahsediliyor ve bu çalışmanın hazırlanmasında sahadan gelen taleplerin de dikkate alındığı vurgulanmış. Paketin bu hafta meclise gelmesi bekleniyormuş. 150 sayfa oldukça iddialı. Bu kadar kapsamlı bir paketin ana hedefleri ne olabilir? Biri bu sahadan gelen talepler ifadesi ne anlama geliyor olabilir acaba? Hani birbiriyle çelişen talepleri dengeleme çabası mı var işin içinde?
150 sayfalık bir taslak, evet, gerçekten de pek çok farklı konuyu içerdiğini düşündürüyor. Kaynağın belirttiği ana başlıklara bakarsak iki temel eksen öne çıkıyor gibi. Birincisi mali disiplini güçlendirmek ve kamu gelirlerini arttırmak. Buna yönelik adımlar var. Bunun içinde ne var? Kayıt dışı ekonomiyle daha etkin mücadele var. Bir de vergi sistemindeki bazı istisna, muafiyet ve indirimlerin kaldırılması. Kayıt dışılıkla mücadele zaten uzun süredir gündemde olan bir konu. Hem vergi adaleti için hem de gelirleri arttırmak için. Vergi istisnalarının kaldırılması ise daha doğrudan gelir artırıcı bir önlem tabii.
Bu tür adımlar genelde OVP'de hedeflenen bütçe açığını kontrol altında tutma, kamu maliyesini sağlamlaştırma amacıyla atılır.
Peki ya sahadan gelen talepler, o ne anlama geliyor? Paketin diğer yüzü mü bu?
Muhtemelen evet. Sahadan gelen talepler ifadesi, paketin sadece mali disiplin odaklı olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda belirli kesimlerin, sektörlerin dile getirdiği sorunlara bir çözüm arayışı da var demek ki. Mesela birazdan detayına gireceğimiz emlak rayiç bedelleriyle ilgili düzenleme tam da bu kategoriye oturuyor gibi.
Evet, o çok konuşuluyor.
Aynen. Vatandaşlardan veya yerel yönetimlerden gelen şikayetlere bir yanıt olabilir bu. Dolayısıyla paket bir yandan kamu maliyesini düzeltmeye çalışırken diğer yandan da bazı toplumsal veya sektörel rahatsızlıkları gidermeye yönelik bir denge arıyor olabilir. Tabii bu dengeyi kurmak her zaman kolay değil. 150 sayfalık hacim belki de bu denge arayışının karmaşıklığını yansıtıyordur.
O zaman biraz daha somutlaşalım. Pakette yer alması beklenen spesifik düzenlemelerden bahsedelim. Kaynak, işverenlere sağlanan sigorta prim desteğinin düşürülmesinin gündemde olduğunu söylüyor. Geçen yıl imalat sektörü hariç %4'e indirilmişti bu destek, şimdi %2'ye çekilmesi öneriliyormuş. Bu doğrudan işveren maliyetlerini etkiler. Potansiyel yansımaları ne olabilir? Sadece maliyet artışı mı yoksa daha geniş etkileri olur mu?
İşveren sigorta prim desteğinin %4'ten %2'ye indirilmesi, özellikle imalat dışındaki sektörler için, yani hizmetler, ticaret gibi emek yoğun sektörlerdeki işletmeler için önemli bir maliyet artışı anlamına gelebilir. Bunun birkaç potansiyel yansıması olabilir. Birincisi, işletmelerin karlılıkları üzerinde baskı yaratabilir, bu açık. İkincisi, artan maliyetler bir ölçüde fiyatlara yansıtılabilir. Bu da enflasyonist baskıları besleyebilir. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, istihdam üzerindeki etkisi. Özellikle KOBİ'ler, yani küçük ve orta ölçekli işletmeler bu tür maliyet artışlarına karşı daha hassas oluyor genelde.
Hı hı.
Bu durum yeni işe alımları yavaşlatabilir, hatta mevcut istihdamı korumakta bile zorluklara yol açabilir. Hükümetin bir yandan enflasyonla mücadele ve bütçe disiplini hedefleri var, diğer yandan istihdamı koruma hedefi. İşte bu tür bir maliyet artırıcı düzenleme ile bu hedefler arasında nasıl bir denge kurmaya çalıştığını görmek ilginç olacak. Burada bir hedef çatışması potansiyeli var gibi duruyor açıkçası.
Anlıyorum. Yani basit bir oran değişikliği değil sadece, zincirleme etkileri olabilir diyorsun. Peki ya diğer önemli başlık? Emlak vergileri ve rayiç bedeller. Haberde son dönemde bu değerlerde, yani rayiç bedellerde fahiş artışlar yaşandığı için şikayetler olduğu ve bu konuda bir çalışma yapıldığı belirtiliyor.
Nedir bu rayiç bedel tam olarak ve nasıl bir düzenleme bekleniyor? Bu milyonlarca mülk sahibini doğrudan ilgilendiriyor sonuçta.
Rayiç bedel en basit tanımıyla bir gayrimenkulün, yani arsa, arazi, konut, iş yeri gibi alım-satım değeri değil aslında. Ama emlak vergisinin hesaplanmasında kullanılan idari bir değer. Belediyeler bünyesindeki takdir komisyonları belirliyor bunu, genellikle 4 yılda bir. Kaynağında işaret ettiği gibi son belirlemelerde bazı bölgelerde piyasa gerçekliğinin de ötesinde çok yüksek oranlarda artışlar yaşandı. Bu da tabii mülk sahiplerinin ödeyeceği emlak vergilerinde ciddi sıçramalara neden oldu veya olma potansiyeli yarattı.
Evet, çok şikayet vardı bu konuda.
İşte bu şikayetler üzerine habere göre bu artışlara bir üst sınır getirilmesi planlanıyor. Yani takdir komisyonları değeri belirlese bile yıllık artış oranının belli bir tavanı aşmaması hedefleniyor olabilir.
Peki bu üst sınır nasıl işler? Yani mevcut yüksek belirlenmiş değerleri geri mi çeker? Yoksa sadece bundan sonraki artışları mı sınırlar? Ve bu sınır ne kadar etkili olabilir fahiş artışları önlemede?
Kaynaktaki detaylar sınırlı ama genelde bu tür düzenlemeler ileriye dönük işler. Yani geçmişte belirlenmiş yüksek değerleri otomatik olarak düşürmekten ziyade bundan sonraki yıllarda uygulanacak artış oranına bir tavan getirmesi daha olası görünüyor. Örneğin yıllık artış yeniden değerleme oranını veya belirli bir endeksi geçemez gibi bir kural konulabilir. Bunun ne kadar etkili olacağıysa getirilecek tavanın seviyesine ve uygulamanın detaylarına bağlı tabii. Ancak temel amaç kaynağın da vurguladığı gibi sahadan gelen bu yoğun şikayetlere bir yanıt vermek ve vergi yükündeki ani öngörülemez artışların önüne geçmek gibi duruyor. Bu aynı zamanda yerel yönetimlerin emlak vergisi gelirlerini de etkileyecek bir düzenleme. Onu da unutmamak lazım. Şöyle özetleyebiliriz belki. Eğer bir işverensen ve özellikle imalat sektörü dışındaysan, çalışanların için ödediğin sigorta prim maliyetlerinde bir artışla karşılaşma ihtimalin yüksek. Bu karlılığını ve belki de işe alım planlarını etkileyebilir. Eğer bir konut, arsa veya iş yeri sahibiysen, gelecekte ödeyeceğin emlak vergisindeki potansiyel fahiş artışların bir üst sınırla engellenmesi gündemde. Bu vergi yükünün daha öngörülebilir olmasına yardımcı olabilir. Ama şunu da eklemek lazım, mevcut yüksek belirlenmiş değerler hemen düşmeyebilir. Bu daha çok ileriye dönük bir sınırlama olacaktır muhtemelen.
Daha genel çerçeveden bakınca ne demeli peki? Bu adımlar ekonominin geneli için ne ifade ediyor?
Daha makro bir perspektiften bakarsak tüm bu adımlar hükümetin orta vadeli programda ortaya koyduğu temel hedeflere ulaşma çabasının bir parçası olarak görülebilir aslında.
Nedir bu hedefler? En başta enflasyonu düşürmek, bütçe açığını kontrol altında tutmak ve kamu maliyesini güçlendirmek. Vergi istisnalarının kaldırılması, prim desteğinin azaltılması gibi adımlar doğrudan kamu gelirlerini artırmaya ve bütçe açığını sınırlamaya yönelik hamleler. Kayıt dışılıkla mücadele de aynı amaca hizmet ediyor.
Hı hı.
Emlak rayiç bedeline tavan getirilmesi ise mali disiplin hedefiyle belki doğrudan ilgili değil ama uygulanan ekonomi politikalarına yönelik toplumsal tepkileri yönetme ve belki de tüketici güvenini destekleme amacı taşıyor olabilir. Yani bir yandan kemer sıkma olarak yorumlanabilecek adımlar atılırken, diğer yandan bunun sosyal etkilerini hafifletmeye yönelik düzenlemeler de yapılıyor gibi bir resim çıkıyor ortaya.
Yani bu paketin ve bütçenin OVP'deki hedeflere bizi ne kadar yaklaştıracağı, bu farklı adımların birbiriyle nasıl etkileşeceği ve hedeflenen sonuçları, örneğin enflasyonun düşürülmesi, açığın kontrolü gibi sağlayıp sağlamayacağı önümüzdeki dönemde netleşecek diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle. Ekonomi politikası genelde bir tercih ve denge meselesidir zaten. Örneğin prim desteğini keserek bütçeye katkı sağlıyorsun ama istihdam üzerinde potansiyel bir baskı yaratma riskini de alıyorsun. Vergi istisnalarını kaldırarak gelirleri arttırıyorsun ama belirli sektörlerdeki yatırım iştahını etkileme potansiyelin var. Bu adımların toplam etkisi ve OVP hedeflerine ulaşmadaki başarısı hem uygulamanın detaylarına hem de ekonominin genel seyrine bağlı olacak. Kaynağımız bize bu yönde atılacak adımların ipuçlarını veriyor, sonuçlarını ise zamanla gözlemleyeceğiz hep birlikte.
Evet, oldukça yoğun bir gündemi senin için detaylıca ele aldık. Özetlemek gerekirse Türkiye ekonomisi önümüzdeki haftalarda ve aylarda önemli kararların alınacağı bir döneme giriyor. Masada neler var? Birincisi, 2026 yılı bütçesi bu hafta meclise geliyor. 18,9 trilyonluk harcama ve 2,7 trilyonluk açık öngörüsüyle dikkat çekiyor. İkincisi, bütçe ile eş zamanlı olarak meclise gelmesi beklenen 150 sayfalık yeni bir ekonomi paketi var. İçinde kayıt dışı ekonomiyle mücadele, bazı vergi istisnalarının kaldırılması gibi mali disiplin odaklı adımlar var. Üçüncüsü, pakette işveren sigorta prim desteğinin %4'ten %2'ye düşürülmesi gibi doğrudan maliyetleri etkileyecek somut düzenlemeler bekleniyor. Ve son olarak emlak vergilerindeki fahiş artış şikayetlerine yanıt olarak rayiç bedel artışlarına bir üst sınır getirilmesi planı öne çıkıyor.
Bu detaylı incelemenin ardından üzerinde düşünmek için belki şöyle bir soru bırakabiliriz dinleyicimize. Kaynakta bahsedilen bu gelir artırıcı adımlar var, yani vergi düzenlemeleri, prim kesintisi gibi. Bir de harcama kontrolüne odaklanan adımlar var, bütçe hedefleri gibi. Bunların yanı sıra vatandaş şikayetlerine yanıt veren düzenlemeler de görüyoruz, rayiç bedel tavanı gibi.
Şimdi orta vadeli programdaki genel mali disiplin ve enflasyonla mücadele eğilimi devam ederse, sence hükümetin ekonomik düzenleme gündeminde bir sonraki sırada hangi alanlar olabilir? Yani vergi tabanını daha da genişletmek için başka hangi istisnalar veya harcamalar gözden geçirilebilir? Ya da belki yapısal reformlar anlamında ne gibi adımlar beklenebilir? Bu önümüzdeki dönemin ekonomi politikalarının yönünü tahmin etmeye çalışırken akılda tutulmaya değer bir soru bence.
Bu kapsamlı analiz ve değerlendirme için bizimle birlikte olduğun için teşekkür ederiz. Bir sonraki incelemede yeniden buluşmak üzere.